Bugün günlerden cumartesi. Pazartesi siparişini bekliyoruz ama ondan evvel size daha evvelden de söz vermiş olduğum gibi Vendor Central'ı sizlere tanıtmaya devam ediyorum. Geçtiğimiz günlerde eğer hatırlıyorsanız arkadaşlar size pazartesi günleri siparişleri geçtiğinden Amazon'un genelde büyük siparişleri ve diğer günlerde de bizim şirketimizden dropship yaptığı, yani bir şekilde bizde olan malları Amazon'un kendi karını koyarak satması ve bunun üstüne de bize kargo bilgilerini yollaması ve bizim direkt olarak müşteriye yollamamız. Şimdi burası bizim Vendor Central'ın ana sayfası dediğim gibi. Şimdi Amazon tam orta tarafta Required Actions, yani alınması gereken tedbirler adı altında bize birkaç tane not yollamış. Bakalım. Şimdi birincisi şu arkadaşlar. Birincisi Amazon diyor ki bu ürünlerin diyor fiyatlarını tekrardan kontrol edin. Mesela örnek veriyorum şu ürün. Burada ben 9 dolar 50 cent demişim mesela bu ürüne. Amazon diyor ki eğer diyor 9 dolar 2 sente bu ürünü verirsen diyor biz bu ürünü pazartesi günü senden almak istiyoruz. Ben diyorum ki hayır, ben vermiyorum. Çünkü buradaki marjlarım gerçekten düşük. Bir diğeri işte tekrardan burada işte 9.50 vermişim ben gene Amazon'a. Amazon benden 7.84'ü istiyor. Bunları böyle tutuyorum. So on, yani bunları aşağı doğru gidebilirim arkadaşlar hepsini. Hepsini teker teker göstermeme gerek yok. Bir diğer söylemiş olduğu da tekrardan bazı ürünlerde fiyatı aşağı indirmemizi söylüyor. Mesela örnek veriyorum. Burada bir ayakkabı var sevgili arkadaşlar ve bu ayakkabıya ben mesela 52 dolar demişim Amazon'a. Amazon diyor ki ben diyor sana diyor bu ayakkabı için 47 dolar 42 sent öderim. Kabul ediyor musun? Decline yapıyorum. Decline yaptıktan sonra da burada soruyor Amazon. Bunu kabul etmeme sebebin ne? Ben doğru biri değil, doğru bir contact, yani doğru biri değilim. Doğru biri değilim derken yani bu şirkette başka birisi ilgileniyor bu işle diye. Vermiş olduğunuz fiyatın çok az olduğu, çok düşük olduğu ve bu ürünü daha fazla satmıyorum. Yani artık elimde kalmadı, stoklarda yok diye seçebiliyorum. Mesela bir diğer ayakkabı var. Mesela ben 65 dolar demişim Amazon'a eğer benden alırsan. Amazon diyor ki ben 39.45'e diyor senden almak istiyorum. Mesela bir diğer ayakkabı var, 32 dolar almak istiyor. Ben 65 diyorum. Mesela bunları direkt olarak cancel yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunları cancel yapıyorum diye Amazon bu ürünleri benden almıyor anlamına gelmiyor. Amazon zaman zaman diyor ki tamam madem öyle lanet olsun senin fiyatın üzerinden de ben bu ürünleri alıyorum diyebiliyor. Bilginiz olsun.
Şimdi yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Size bugün Amazon'un dropship'i nasıl oluyor onu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, items'a baktığınız zaman burada bir kataloğunuz var. Bir de Direct Fulfillment Inventory var. Direct Fulfillment Inventory, yani diyorsun ki Amazon'a, Amazon bu ürünler benim elimde. Sen bu ürünleri satabilirsin Amazon.com olarak ama sen sattığın zaman kargo bilgilerini bana ver. Ben bu ürünleri yollayacağım. Mesela şimdi Direct Fulfillment Inventory'ye tıkladım. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Beraber gidelim mesela. Beraber bakalım. Tıkladım. Sayfanın açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Sayfa başına 100 tane ürün olduğu için biraz geç açılabiliyor. Bir de biliyorsunuz server kullanıyoruz zaten biz. Farklı hesaplar, farklı IP'ler olduğu için. Mesela buradaki ürünlerimin bütün hepsi sıfır arkadaşlar benim, değil mi? Mesela gidelim bulalım, mesela bir tane sıfır olmayan bir ürün bulalım. Mesela ne diyelim? Şunu birazcık yukarı kaldıralım isterseniz. Şunu affedersiniz 25'miş 100 yapalım. Şimdi mesela bazı ürünler çıktı arkadaşlar. Bazı ürünler mesela aktif olarak gözüküyor. Bazıları suppress olarak gözüküyor. Mesela şu üründe bizim takım arkadaşlarımız mesela ürünün boyutunu yazmamışlar. Veya şu üründe mesela Amazon diyor ki mesela ben bunu 7.55'e satmaya çalışıyormuşum Amazon'a. Diyor ki mesela yok diyor, ben şu anda bunu almıyorum. Bu bizim için pahalı. Vesaire vesaire. Amazon zaman zaman bunları söyleyebiliyor. Gördüğünüz gibi sağ tarafta genellikle bütün ürünlerimizin yanında zero var. Demek ki bunlar bizim şu anda hali hazırda elimizde olmayan ürünler. Mesela şöyle bir 27. sayfaya gidelim. Bakalım son sayfada. Son sayfada ne kadar ürünümüz çıkacak. Burada çıkan ürün sayımız önemli. Hatta bir tane aktif olan göstermek istiyorum ki hani siz de görün istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. İşte mesela arkadaşlar sonunda bulabildim bir tanesini. Mesela örnek veriyorum. Bizi mesela Timberland'in bu bütün ürünlerini koymuşuz mesela buraya. Bakın Amazon mesela birincisine diyor ki high cost diyor. Mesela bana da yazmış mesela altına da diyor ki ben demişim ki Amazon'a bu ürün 110 dolar. Ben sana 110 dolara bu ürünü satabilirim demişim. Amazon da diyor ki biz diyor bu fiyattan bu ürünü alamayız. Eğer diyor ürünün fiyatını 59 dolar 60 kuruşa satarsan, çekersen veya daha düşüğüne çekersen diyor biz bu ürünü satabiliriz. Elbette ben buna hayır diyorum. Mesela burada 93.76'ya çekmemi istemiş. Burada 105.91'e çekmeyi istemiş. Ama benim rakamlarım daima net, daima sabit kalıyor. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey mesela aktifler var. Amazon diyor ki tamam ben bu ürün için diyor 110 dolar sana öderim, sıkıntı değil. Peki Amazon bunu neye göre belirliyor? Çünkü Amazon bunu o sırada hali hazırda satış yapan listeye bakıyor. Yani eğer listede başka birisi 100 dolara satış yapıyorsa ben Amazon'a 110 dolara veriyorsam malı, Amazon diyor ki ben sana 110 dolara almam çünkü başka biri diyor 100 dolara zaten satış yapıyor.
Dolayısıyla mesela 11,5 işte bu wide olan da mesela veya işte 11'de mesela demek ki başka satıcılar yok ya da satıcılar çok yüksek fiyatta. Amazon bana 110 dolar vermeyi kabul ediyor. İşte bir tane kutuda bir tane var diyorum. Toplamda 100 tane elimde var demişim. Bunun gibi işte aşağı doğru iniyorum. Birçok Timberland ayakkabı var işte göreceğiz. Mesela bakın buradaki ayakkabılara. Mesela bu ürünleri 130 dolardan veriyormuşum mesela Amazon'a. Hepsi aktif gördüğünüz gibi bir tanesi dışında. Yani Amazon bunların hepsini ben alırım diyor bana. Güzel, hiçbir sıkıntı yok. Aynı böyle aşağıya doğru devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu geçtikten sonra, yani buradaki nasıl olduğunu gösterdikten sonra size bir diğer göstermek isteyeceğim şey var. O da siparişler. Items'a gittiğiniz zaman Direct Fulfillment Inventory var sevgili arkadaşlar. Inventory'e tıkladığınız zaman Amazon üzerinde sizin hala hazırda satmış olduğunuz ürünler çıkacaktır. Mesela bugün itibariyle gün gün olarak ilerliyorum mesela sevgili arkadaşlar. Özür dilerim. Yanlış geldim. Orders'ın altında Direct Fulfillment Orders var. Ona tıklıyoruz. Şimdi günlük olarak mesela bakıyorum arkadaşlar. Bunlar bizim mesela günlük olarak göndermemiz gereken ayakkabılar. Mesela Timberland'in bir ürününü satmışız. 32 dolar demişiz biz Amazon'a. Amazon bize 32 dolar ödüyor. Peki Amazon bu ürün için bakalım acaba kaç para ya sattı bu ürünü müşteriye? Bakıyoruz arkadaşlar. Amazon mesela bunu müşteriye, bakın burada görüyorsunuz, 44 dolar 95 sente satmış sevgili arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Bir tane daha ürün satmışız. Print packing slip diyorum mesela. Yani fişini çıkart diyorum. Fişini çıkartıyor. Amazon mesela benim Amazon'a bu ürünü, durun bakayım. Ben Amazon'a bu ürünü arkadaşlar bakın 52 dolara satıyorum. Amazon aynı ürünü gitmiş 70 dolara başkasına satmış. Ve bu 70 doların 52 dolarını bana ödüyor. Ve bir kargo planı veriyor bana. Yani etiketlemesi veriyor. Ve bu ürünü hadi benim için diyor bu müşteriye yolla. Mesela gelin başka bir tane bakalım. Mesela Timberland satmışız bir tane sevgili arkadaşlar. 110 dolara satmışım. Biraz evvel gösterdiğim Timberland'lerden birini mesela satmışız arkadaşlar. Print packing slip diyorum ben şimdi Amazon'a. Fişini çıkart bakalım diyorum. Ne kadarı satıyoruz? Ne kadarı sattık? Bakın arkadaşlar, benim 110 dolara Amazon'a sattığım ürünü Amazon gitmiş 134 dolar 95 sente müşterisine satmış. Bir tane daha var mesela 33 dolara satmışım ben bunu Amazon'a. 33 dolara sana bunları satarım demişim Amazon'a. Amazon gelmiş mesela arkadaşlar 58 dolara hemen hemen neredeyse iki katına, yani %80 %85 koyarak bunu bir müşterisine satmış. Şimdi biz ne yapıyoruz? Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman bizim yaptığımız şu. Print packing slip diyoruz. Bu çıkan faturayı print ediyoruz. Ve print ettikten sonra müşteriye gidecek kutunun içerisine koyuyoruz. Bu müşterinin fişi, makbuzu, faturası.
Ardından Print Shipping Label diyoruz. Print Shipping Label dediğimiz zaman da sevgili arkadaşlar, durun bir dakika. Beni kaybettiniz değil mi? İşte buradayım, bir saniye. Şimdi Amazon Print Packing Slip diyoruz. Packing Slip'i alıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunun bir kopyasını müşteriye yolluyoruz. Bir diğer kopyasını da biz tutuyoruz. Ardından Print Shipping Label diyoruz ve kargo planını alıp ürünü paketleyip müşteriye direkt olarak yolluyoruz. Bütün yaptığımız şey bu. Dropship yapıyoruz bir nevi Amazon adına. Ardından Payments'a geliyorum sevgili arkadaşlar. Buradan mesela şu anda bizim Amazon'dan alacağımız 65 bin dolar, 65.382 dolarlık bir ödeme var. 10.319 doları şu anda hali hazırda pazartesi günü ödenecek ve geri kalanını Amazon Payderpay ödüyor. 60 gün içerisinde ödüyor bize. Direct Fulfillment Invoice'a gittiğiniz zaman da arkadaşlar, ki bunu daha sonradan detaylı bir şekilde göstereceğim. Burada da göreceksinizdir arkadaşlar. Bizim Amazon'a sattığımız, bakın, approved diyor. Yani biz sattığımız ürünlerin packing slip'ini, yani biraz evvel gösterdim yani size. Göstereyim tekrardan. Hani buradaki Direct Fulfillment Orders'a tıkladığımız zaman sevgili arkadaşlar, packing slip'i alıyorum ya ben. Packing slip'i alıyorum. Bir tane de shipping label alıyorum ya sevgili arkadaşlar. Ben packing slip'i ve yani faturayı ve kargo planını Amazon'a yüklüyoruz. Buradan download invoices deyip Amazon'a yüklüyoruz. Amazon ondan sonra kendi sisteminde ürün müşteriye ulaştığı an bizim buradaki invoice'umuzu approve ediyor. Yani kabul ettim ben bunu diyor. Bu parayı diyor sana ödeyeceğimi kabul ediyorum diyor. Amazon'da Direct Fulfillment'da ve Purchase Order'larda bizim hesabımızda, her hesap farklı, bizim hesabımızda return'leri geri kabul etme yok. Biz hiçbir şekilde return'leri kabul etmiyoruz sevgili arkadaşlar. Biz malı paketleyip kendi depomuzdan dışarı çıkarttığımız an o mal bizden gitmiştir. Amazon da bize bunun parasını öder. Yaptığımız bu. Mesela arkadaşlar burada göreceksiniz Amazon mesela 0206 0307 arasında mesela onayladığı bütün bizim invoice'larımızı görebilirsiniz. 3 sayfa var. Tanesinde 100 tane olması lazım. Yani yaklaşık 300 tane ürün yollamışız. 0206 0307 arasında sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki burada ürün nasıl ekleniyor? Ürün nasıl Amazon'a tanıtılıyor? Ürünü eklememiz için ne gibi aşamalardan geçiyoruz ve bizim kendi kriterlerimizle bir sonraki videoda da bunu konuşacağız arkadaşlar. Bu videoda Amazon nasıl bizden dropship yapıyor Direct Fulfillment adı altında ve biz bu Amazon'la, yani Amazon.com'un Amazon üzerinde sattığı ürünlerin hepsinin Amazon'dan gelmediğini, bizim gibi şirketlerden geldiğini de söylemiştim. Dilim döndüğünce bunu anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.